Evet sevgili gençler, daha önceki videomda Fenomen Yayınları A ve B'yi tanıtmıştım sizlere. Birisi kolay orta ve ileriye biraz geçiş, öbürü tamamen orta ileri seviye bir kitaptı. Ve bu da geometri tabanlı matematik soru bankası. Bildiğiniz gibi 2022'de evet biraz matematik kolaydı ama 2021'de çok zordu ve soruların büyük bir ağırlığı geometri tabanlıydı ve onun için çıkartılmış. Yani belli olmaz, belki bu sene 2023'te yine zor bir sınav hazırlayacaklar. Hazırlıklı olmak lazım. İşte bu direkt aradığınız kitap arkadaşlar. İçerisinde tamamen geometri tabanlı, şekilli, katlamalı sorular ve hepsi orijinal harika sorular. Hedefiniz 20'de 20 yapmaksa matematikten mutlaka ama mutlaka bu kaynağı çözmeniz tavsiye ediyorum. Evet sevgili gençler. Yani matematiği bir eğlence gibi düşünürseniz, keyif alırsanız 9-10'da da rahat edersiniz. Üniversite sınavında da başarılı olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.